Herkese selamlar. Yeni oyunumuz Asphalt 8.
Aynen.
Yine bir yarış oyunu. Batu çok seviyor yarış oyunlarını. Habire bize yarış oyunu getiriyor. Birbirinin aynısı, hiç farkı olmayan bir dünya yarış oyunu oynadık.
Aynısı mı?
Sağ olsun Batu.
Asfalt bu ya. Asfalt bu ya. Bırak neyse aynı.
Buyurun. Asfalt bu ya.
Asfalt. Ben bunu, benim Nokia N95'im vardı. Hatta ondan önce Sony Ericsson T230'um vardı.
Ha.
O zamandan beri oynuyorum. Sene 2004.
Ha. Ha.
10 sene geçti ama anca öğrendim.
10 senede anca oynadık. 1.37 GB oyun ve Gameloft tarafından yapılmış.
Evet. Hı hı.
Görsel açıdan da hayli iddialı bir oyun.
Bayağı.
Fakat acaba yarış mekanikleri olarak karşımıza ne çıkacak?
Şimdi hazır mıyız? Bak geliyor 3, 2, 1.
Hazırız, çok hazırız.
Ekranın sağ tarafına tıklayınca nitro basıyor.
Evet, gaz ve fren yine mi yok?
Var. Gaz kendi var.
He.
Fren sol tarafına tıklayınca. Oyuna bak böyle driftler falan.
O driftler falan.
Evet. Ne
Ne kadar çok.
kadar çok drift o kadar çok nitro demek.
Enkaz oldun, enkaz.
Enkaz. Bu asfaltın bir olayı var.
He, asfalt olması.
Yok. Bazen buz falan da oluyor da. Mesela yarışçıları, yani diğer yarışçıları saf dışı etmeye çalışıyoruz bir yandan.
Hı hı.
Öyle bir olayı var. Tabii ben kamerada bir şey yapmaya çalışıyorum ama şu anda.
Çok frame rate'i düşüyor.
Düşüyor o şeyden. Alet bayağı format atılmadı uzun süredir.
Neyden? He.
Benim yani aletten kaynaklı bir şey. Şuradan gidelim bir yakalayalım. Adamları arkadan veya işte yanlarından belli bir açıyla çarparsanız onlar saf dışı oluyorlar. Şuradan uçalım bir. Hop.
Uç bakalım.
Havalı yön değiştirebiliyorum yalnız. Mesela o diğer tarafa atladı falan. Bas.
Nitro bas.
Bastım nitro. Gidiyorum. Gel buraya gel gel.
Vur.
Ah çok daha hızlı benden.
Çak.
Şuradan uçayım, vuracağım bakalım.
Uç.
Uçtum.
Kon.
Hop geliyor. Konuyorum. Bak kondum gibi basıyorum.
Kon ve vur.
Çat.
Aferin. Buna da.
Yürü. Ona vuramadım.
Ona niye vuramadın?
Vuramadım.
Buna vur.
Aa, ekrandan da kameradan da çıkarmasam harika olacak gerçekten. Ay yanlış yola girdim. Burası daha uzundu.
Peki herkesi mi saf dışı bırakınca birinci mi oluyorsun? Ne oluyor?
Hayır, herkesi saf dışı bırakınca birinci oluyorsun.
Oha be. Göz göre göre de vurulmaz ki ya.
Ama şu anda kameradan da çıkmasın diye uğraşıyorum bir yandan. Ne yapayım?
Ne yap?
Oynayayım. Bak gelen araba karşıdan gelen araba selektör yapıyor bana falan. Dikkat et ben gidiyorum diye. Neyse. Herkesi saf dışı bırakmaya çalıştığım bir yarış modu var. İşte sonda kalmamaya çalıştığım bir yarış modu var. Ne bileyim hani öyle bir ton yarış modu var bunda.
Online var mı?
Online var ki hani normalde online olan oyunlarda girersin oyuna. Hiçbir zaman rakip bulamazsın, değil mi?
Hı hı.
Bunda buluyorsun abi.
Çok diyorsun oynayan var.
Bunda bayağı var oynayan. Buluyorsun ve hani gerçekten zevkli ve hemen online'a girelim bence.
Hemen online'a gir bence de.
Göstereyim. Yarıştan ayrım.
Giremeyeceksin muhtemelen ama.
Yok.
Bence gireceğim.
Bence giremeyeceksin.
İnternetimiz bağlı mı? Bağlı.
Bence giremeyeceksin.
Gireceğim. İnternetin şöyle güzel bir yanı var.
İnternet güzel bir şey zaten.
İnternet güzel bir şey de işte.
Ama bir de kapanmasa harika olur.
Aynen işte kapanıyor. Çok oyunculu diyoruz.
Evet.
İleri diyorum. Bunlar benim arabalarım. Şu anda 3 tane arabam var benim.
Tamam. Güzel.
Neyse arabaları alıyoruz.
Bunlar uydurma arabalar değil mi?
Arabaları yükseltiyoruz falan.
Lisansları yok.
Yok var. Baya Audi'ler, Lamborghini.
Yani yazıyor ya. Audi Audi yazıyor.
Tabii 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 tabii. Tabii.
Aferin bakalım.
Hatta böyle sınıflar var. D'den S'ye kadar. S en yüksek.
Hı.
Orada bir açıyorsun Lamborghini, Ferrari'ler en iyileri.
Vay be.
Şimdi bak. Klasik mi, eleme mi, salgın mı? Bunu seçiyorum ben. Önce yarış modunu.
Salgın.
Ne eleme yapmışlar. Mesela salgın genelde alınmıyor. Salgını da anlatacağım.
Peki.
Klasik diyelim biz. Sonra nerede oynamak istiyorsam bana 3 tane harita veriyor mesela.
Ha. Seçiyorsun.
Ne diyelim? Monaco diyelim. Zaten 2 kişi seçmiş.
Monaco'da tamam.
Ben de Monaco seçtim.
Ha başladım.
Tamam. Geldik. <clears throat>
Audi mi senin araban?
Audi benim arabam.
Niye harcadın hemen?
Ben harcadım ki çabucak yola çıkayım diye.
Tabi burada pistleri bilmek önem taşıyor.
Değil. Şu sağ tarafta harita var abi.
Hayır. Şey yok mu? Alternatif yollar yok mu?
Var ama onlar da var haritada.
Tamam da abi işte bilmek önemli diyorum. Nereden göreceksin şimdi haritada soldan o geliyor bu gidiyor.
Ben bakıyorum oraya. Benim hep gözüm orada.
Ya itiraz etme bana.
Niye ben bu oyunu...
Haritayı bilmek önemli.
Değil. Bu oyunda...
Her zaman önemlidir.
Tabii her zaman önemli canım, şaka yapıyorum. Bas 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 bas.
Bas bas paraları.
Leyla'ya. Bak.
Ne aldın?
Nitro aldım. Öyle hepsi arkamda, birinciyim ben.
Kimse yok. Vay be. İşte bu ya.
İşte.
Multiplayer'ın gücü bu ya.
Ben diyorum sana 10 senedir oynuyorum bu oyunu diye.
10 senedir bu oyunu oynuyorsun ha.
Hop.
Yazık sana.
Niye?
Yazık işte ya.
Çok seviyorum ben bu oyunu. Bak driftlere bakar mısın yalnız?
Asfaltların adamıyım diyorsun.
Bak driftlere bakar mısın yalnız?
Nasıl peki o arabanın kontrolü? Ondan biraz bahset.
O arabanın kontrolü arabadan arabaya değişiyor diyeyim ben. Ve bitti. Ve finish ve birinci. Ve birinci.
Ve. Tamam, güzelmiş. Kaç veriyorsun?
Of. 5.
Yok deve.
5. Çok net 5.
1.
Çok net 5 abi.
1 veririm bak. Sinirlendirme beni, düzgün ver.
Tamam 4.8 olsun.
Düzgün ver, sinirlendirme. 1 0.5 veririm bak.
Abi oynadığım en harika araba yarışı bu.
0.2 veririm bak.
Abi daha araba yarışı ne isteyeceksin ya Allah aşkına ya.
<laughs> Tamam hadi ben de 4 verdim. Görüşürüz.